Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şeyden bahsedeceğim. İzmir'de gezilecek yerler. Zaten bakarsanız bir sayfa oluşturdum. Kendi gittiğim yerler bu arada. Benim de gitmediğim yerler var tabii ki. Özellikle aklımda kalan, gitmeyi niyetlenip gidemediğim yerlerin başında e, Bostanlı ve Urla geliyor. Urla'da zaten deniz olduğu için gidecektim. Gidemedim, nasip olmadı. Bostanlı'da ne bileyim yani Karşıyaka'ya falan giderken konaktan oraya gitmedim yani. Nasip olmadı oraya da. Her neyse arkadaşlar. E şöyle şimdi e, en beğendiğim ve en ilgi çekici bulduğum yer benim Karşıyaka'ydı. E çünkü Karşıyaka çok kalabalık yer. Tamam, Alsancak olsun, konak tarafları çok kalabalık ama Karşıyaka çok kalabalık. Bir cadde var zaten girişte, vapurdan indikten sonra görüyorsunuz. Bana aşırı yoğun geldi. Zaten hani şunu dedim içimden. Ya burada galiba binanın üzerinde Tokyo yazsa de sanırsın ki Japonya. O tarz büyük bir yer. Çok sevdiğim bir yer zaten. Karşıyaka'da zaten en sevdiğim şeylerden bir tanesi de e, hemen sağda solda midyeci görebilirsiniz. Zaten İzmir'in genelinde hani midye meşhur. Ben Mersin'de yaşıyorum normalde ama hiç nasip olmamıştı yemek. İlk defa İzmir'e gittikten sonra, yani bundan sekiz ay öncesinde İzmir'e ilk vardıktan sonra tatmıştım midyenin lezzetini. Ardından e, Karşıyaka'nın dışında arkadaşlar Konak çok merkezi bir yer zaten. E, ben Konak'ta genellikle işte birileriyle buluşurken vesaire, orası merkezi yer olduğu için hani buluşmak adına çok e, nokta dışı bir yerde. Hani tarif ederken de Y K M'nin önündeyim ya da köprünün başındayım. Yani üst geçit falan var orada. Köprü diyoruz biz ona. Köprünün başında bekliyorum tarzı konuşurduk. E, zaten hemen Konak e, metrodan çıktıktan sonra sahilde yanı başınızda olmuş oluyor. Parça parça zaten not aldığım için buradan hani parça parça bir sohbet tarzı olsun diye düşünüyorum. Normalde benim diğer videolarımı izlemişsinizdir belki. Hani arka planda tabii ki böyle şeyler olmuyordu. Hani daha samimi olsun, belki bu sohbet eder gibi karşılıklı konuşma olur gibi e, hissederseniz geri kalan videolarımı bu şekilde çekmeyi düşünüyorum. Hani o videoları çekerken bu arada dört video var kanalımda. Hani gerçekten hiçbirinde montaj yok. Direkt hani çekiyorum. Hiçbir şekilde konuşma, aksan falan aksarsa hiç kesmeden yayınlıyorum ve o biraz daha zor ve terletiyor. Sessiz ortam bulmak da sıkıntı. O yüzden doğal bir şekilde şu an mutfakta ne varsa kamera karşısında onları görüyorsunuz. Bir not hazırladım. Notları zaten sunum şeklinde sunacağım size. E, devam edeyim, ben çok uzatmayayım. Dediğim gibi Konak'tan sonra Buca geliyor. Buca çok böyle e, sanayileşmiş, çok kalabalık yerlerden bir tanesi. Karşıyaka hani dolaşım anlamında, dolaşmak anlamında kalabalık, yoğun gelmişti ama Buca'da yaşayan insan sayısı daha fazla. Bundan dolayı zaten Buca yaklaşık zaten dört yüz bin beş yüz bin nüfusu falan var Buca'nın. Ben bu arada Bornova'da kalıyordum. Bornova zaten metrodan sonra, Bornova metroda indikten sonra şeyde oturuyordum ben. Ee, Unutmuşum nerede oturdum bu arada. Özel yurtta kalıyordum. Kendi evim değildi zaten. Bornova'da kalıyordum. Küçük Park bu arada çok güzel bir yer. Bir sürü işte mekan, içkili mekanlar falan da var Bornova'da. Sevdiğim yerlerden bir tanesi. Ee, İzmir'de ulaşım bu arada şöyle. E, metro var. Metronun bağlantılı olduğu hatlar var zaten İzban'la. İzmir, İzban'ın anlamı da İzmir Banliyö'nün kısaltması oluyor. İzban kelimesinin karşılığı. Dediğim gibi hani metro, İzban, ESHOT var. ESHOT zaten İzmir'deki e, şey hmm, otobüs sistemi oluyor. Çok e, zaten şey hani kullanışlı çünkü Moovit var, Google e, haritalardan olsun vesaire. Oradan takip edebiliyorsunuz. Hani ulaşım gerçekten e, bakarsanız sistemden, internet üzerinden çok rahat yürüdüğünü göreceksinizdir. Zaten hani iki dakika sonra otobüsün geleceğini gösteriyor sistem Moovit. iki dakika sonra zaten otobüs geliyor. Aksaklık hiç yok yani. Hiç yok denecek kadar az. Onun dışında e, Alsancak'a gitmek istiyorsanız e, şey yapmanız gerekiyor. Eğer Konak'taysanız zaten Hocazade Camii var durak olarak, tramvaya biniyorsunuz. Hocazade Camii ya da direkt ben direkt Alsancak'ta inmek istiyorum diyorsanız hani yürüme mesafesi de bırakıyorum. Hocazade Camii'de inerseniz zaten Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nden geçiyorsunuz. Ama derseniz ki ben direkt Alsancak'ta ineceğim, hani direkt sahilden girmek istiyorum diye düşünürseniz de Alsancak Gar var durak olarak. Zaten Hocazade Camii sonrasında yanlış hatırlamıyorsam unuttum bir aydır falan çünkü Mersin'deyim. Bir durak sonra Atatürk Lisesi olması gerekiyor. Bir durak sonra zaten Alsancak Gar var. Yani toplam iki durak mesafesi var. İki bahsettiğim durak arası. Ulaşımda bu arada hani şey var. Ya keyfinize düşkünseniz, biraz da paranız varsa hani zaten çok e, ücret ücreti yüksek değil ama hani martılar falan var. Biliyorsunuz scooter tipi şeyler yeşil oluyor. Bin bin var. Ben martıya da bindim. Bin bine de binmiştim. Bunları kullanabilirsiniz hani ulaşım için. Dakikası galiba bir buçuk iki lira arası olması gerekiyor. İlk dakikası bir buçuk iki lira. Sonrasında galiba bir lira on kuruş tarzı öyle hesaplamaları falan var. Zaten Play Store'dan da uygulamayı indirip görebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar e, gezilebilecek yerlerden bir tanesi de Balçova. Balçova'da ben arkadaşımla teleferiğe gitmiştim. Teleferik gerçekten bayağı yükseliyor. Tam olarak metresini bilmiyorum. O yüzden yanlış bilgi de vermek istemiyorum size. Balçova'da teleferik var dediğim gibi, oraya gidebilirsiniz. E, yaklaşık olarak sanırım ücreti İzmir'im kartla geçiyor bu arada. yirmi lira olması gerekiyordu iki bin yirmi bir yılında. Şu an belki zamlanmış olabilir. Yani otuz lira olduğunu sanmıyorum ama. Bu arada İzmir'de benim dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi de şuydu. İzmir'de birçok şey var. E, fırın kafe. Normalde Tarsus'ta ben buna pek denk gelmemiştim ama orada fırın kafede şu oluyor arkadaşlar. Hem fırın özelliği var, yani bir şeyler pişiriyorlar. Hem de kafe şeklinde ve fırında pişirdiği şeyleri satıyorlar. Tek bir dükkan gibi düşünün ve iki işlemi de görüyor. Çok şaşırtmıştı beni. Gerçekten e, reklam gibi olmasın ama söylemek zorundayım çünkü e, aklımda kalan lezzetler oradan çıkıyordu. Özellikle acarlar var. Buca'da olsun, işte Konak'ta olsun, Bornova'da olsun acarlar gerçekten şubeleşmiş yerlerden bir tanesi ve cidden çok güzel yapıyorlar yani.
Onun dışında arkadaşlar E S O P'lar var zaten dediğim gibi otobüsler. Bunların her biri bir numaralı aslında. Ben mesela e, Konak'tan, e, Konak metrodan çıkıp arkadaşımın yanına gittiğim zaman şey yapardım. dört yüz altmış beşe binerdim. Onunla hani numaralı bir şekilde aslında zaten Muhit'ten numaraların ne anlama geldiğini, nereden nereye gittiğini, güzergahlarını bir şekilde araştırıp öğrenebilirsiniz. Onun dışında son zamanlarda Mersin'e gelmeden önce gittiğim yerlerden bir tanesi de İnciraltı sahiliydi. İnciraltı sahili de çok güzel zaten ama çok fazla kirletiliyor. Onu fark ettim. Çok fazla pislik falan var sahil civarında. Orada da zaten hani bin bine orada binmiştim. Hani Martı tarzı ulaşım aracı demiştim ya. Bin bine de orada binmiştim. Gerçekten güzel bu arada. İnciraltı'na da muhakkak gitmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Onun dışında benim okulum zaten İzmir Demokrasi anlattığım gibi o da şeydeydi. E, Karabağlar yani Fahrettin Altay'daydı. E, orada da zaten hani metro ile gidiyorsun. Ben Bornova'da kalıyordum. Bornova ile Fahrettin Altay arası on dört duraktı toplamda ve yaklaşık olarak yirmi altı dakika falan sürüyordu. Hani otuz kilometrelik mesafeyi neredeyse yirmi altı dakikada gidiyorsun. Mersin'de metro yok bu arada ama e, metro gerçekten hayat kurtarıyor ve e, resmen sü-, süreyi yarıya indiriyor. Öyle söyleyeyim size. Otobüsle gitsen ışıklarda durursun. Hani bir sürü, e, yolda başına gelebilecek durumlar var ama hani metronun şöyle bir sistemi var bir de. Biniyorsun, iki dakika sonra geleceğini zaten üstteki bir tabela gösteriyor. iki dakika sonra, bir sonraki sefer sekiz dakika sonra diye gösteriyor. Ardından da, e, zaten anında geliyor. on beş saniye kapının açılma süresi, kapanma süresi vesaire var. Bir şekilde biniyorsun ve hani net bir zamanda varabiliyorsun. Otobüste bunun net bir zamanı yoktur. Hani gelmesini beklersin, binersin, ışıklarda çok fazla beklersin. Ama ben direkt okula giderken diyordum ki evet bir saat beş dakikada varacağım. Hani otobüs bekleme süresi o oynayabilir ama sonrasında metroya binerken evet yirmi altı dakika sonra metrodan çıkacağım diyebiliyordum. Hani zaman yönetimi açı-, açısından gerçekten kullanışlı metroyu kullanmak. Onun dışında zaten e, yerini belki bilmiyorsunuzdur. İlginiz, ilgisini çekenler vardır belki içinizde. E, Göztepe Stadyumu Fahrettin Altay'da, yani Karabağlar ilçesinde İzmir'in. Ben Göztepe Fenerbahçe maçına gitmiştim. Zaten ben Fenerbahçeliyim. E, Mesut Özil'i falan da görmüştüm çok yakından. E, her neyse. Dediğim gibi Göztepe Stadyumu e, orada, hani Fahrettin Altay'da. Bu arada Göztepe'de birinci lige düştü. İnşallah seneye tekrar bir İzmir takımı yeniden Süper Lig'e çıkabilir. Bizi tabii bu başarı mutlu eder. Sonradan İzmirli olmuş biri olarak söylüyorum bunu tabii. Ee, onun dışında arkadaşlar Alsancak'ta kafelerden bahsetmek istiyorum. Normalde kötü bir şey aslında hani alkol tüketimi. Ben normalde zaten içmezdim alkol. Ama tabii ki yaşadığınız ortamdan, arkadaş çevresinden kaynaklı fikirler değişebiliyor. Yapmasak iyi ama aslında değişebiliyor fikirler bir şekilde. Her neyse, orada Makara Kafe var bu arada. Bir gün evde kalıyorum, eşyalarımı yerleştiriyorum. İkinci günün sonunda zaten Makara Kafe'ye gidiyoruz arkadaşlarla.
Güzel bir masa kuruyoruz vesaire, böyle gırgır şamata sohbet oluyor. Orada ilk defa alkol tüketmiştim. Burayı uzatmayacağım zaten. Hani bu ma- mekan tarzı olarak da sanırım yanlış hatırlamıyorsam ya stadyum durağı, metro durağından bahsediyorum ya da e, sanayi durağı olması gerekiyor. Orada şey var, Folkart var. Baya zaten A V M tarzı, tam olarak durağı hatırlamıyorum. Folkart yazarsanız ama zaten durak olarak karşılığını bulabilirsiniz. Folkart var. Dediğim gibi bunlar içkili mekanlar. A V M anlamına da geliyor zaten Folkart. Yani Folkart zaten bir A V M'nin bütünü, alt tarafında, Folkart'ın altında bu mekanlardan, bu mekanların olduğundan bahsediyorum şu an size. Sonrasında şöyle bir şey diyeceğim size, dikkat etmeniz gereken, ilk defa İzmir'e gidiyorsanız bence taksicilere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ben dolandırılmış olabilirim. İlk defa gidiyorum. Kalacağım yer Buca'da bir ev. E, Atatürk Mahallesi'ydi. Bornova'da zaten e, İzmir Otogarı indim ve toplamda yaklaşık olarak on altı on yedi kilometre olması gerekiyor. Adam da bilmediğimi fark etti. İzmir'i tanımadığımı fark etti galiba gözlerimden ya da valizin, işte valiz, eşyalar falan onların fazlalığından. Her neyse, ondan dolayı hani bir şekilde bana yanlış yaptı yani. Çok fazla paramı almıştı. O zaman on yedi kilometrelik mesafeye yüz yirmi lira vermiştim ki o zaman da para değerliydi yani iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında falan. Hani ondan sonra zaten taksiyi pek tercih etmedim. Ardından dediğim gibi hani Moovit ve Google haritalardan gideceğiniz konuma bakabilirsiniz. Hani taksiye falan biniyorsanız da en azından konumu görün. Zaten Moovit ve e, Google haritalar size en kısa mesafeyi gösterir. Kuş uçuşu tarzı düşünün. En kısa mesafeyi gösterir. Ondan dolayı hani şoföre ya da sürücüye, taksi şoförüne telefonu verirseniz, hani buradan gitmek istiyorum derseniz de en kısa yol tercih etmiş olursunuz. Zaten taksimetre falan var. Ondan da takip edebilirsiniz ne kadar ücret vereceğinizi. Onun dışında şöyle bir şey var. Ee, İzmir'de ulaşımda şöyle bir rahatlık var ayrıca arkadaşlar. İzmir'de otobüs olsun, metro olsun, İzban olsun ya da tramvay olsun bir şekilde bastıktan sonra aktarma ücreti diye bir şey var. Öğrencilerde aktarma sıfır lira. Yani hiç ücret yok. doksan dakika içerisinde, belki bu süre son zamanlarda son iki üç ay içerisinde yüz yirmi dakikaya çıkmış olabilir. Çünkü zaten hani ücretler arttı. Hani ben ilk gittiğimde, ilk gittiğim zaman İzmir'de ulaşım ücreti bir altmış dörttü. Son gelmeden önce iki elli altıya kadar çıkmıştı. Ama çok da fazla değil zaten. Hani gerçekten ucuz öğrenci için ulaşım. Ve hani yüz yirmi dakika içerisinde, yani iki saat içerisinde yolculuk yapıyorsanız basıyorsunuz ya, sonrasında iki saat boyunca herhangi bir yere aktarma yapsan, metroda gitsen, İzban'a da bassan hiçbir şekilde para almıyor. Hani alıyor, İzban alıyor bu arada ama durağa göre mesela iki durak sonra tekrar kartını okutuyorsun. Zaten görürsünüz böyle e, validatör deniyor sanırım ona. Turuncu bir validatör var, ona basıyorsun ve ardından da ücretini geri alıyorsun. Hani bindiğin kadar ödemiş oluyorsun. Mantık bu.
E, Konak'ta kahve içilebilecek en güzel yerlerden bir tanesi Konak Pier. Hemen e, metrodan çıkıyorsunuz. Tramvay tarafına doğru ilerlerken sağ tarafta kalıyor. Kahvesi gerçekten güzel. Bu arada Burger King olsun, McDonald's olsun böyle içerikleri falan da var. E, tercih edebilirsiniz yani. Yemek yemek için, kahve içmek için vesaire. Konak'ta ayrıca şu var. E, Kemeraltı Çarşısı var. Yani Kemeraltı'nda kaybolduysanız zaten gerçekten İzmirli olmuşsunuz diyebiliriz. Kemeraltı çok büyük. Ben normalde oradan giderken ilk başta şunu görürdüm. Kemeraltı'ndan geçiyorsun. Banka A T M'leri falan var. Bir tane ambar var. İşte hani Adax falan var. Ben Kemeraltı'nı ondan ibaret sanıyordum. Meğer sağdan döndükten sonra büsbüyük bir yer ve çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Resmen insanlarla omuz omuza çarpışıyorsunuz hani geçmek adına. E, Kemeraltı'nda muhakkak bulunmalısınız bu arada. Ardından Konak sahil zaten çok güzel ve bu arada şundan bahsetmek istiyorum size. Konak'ta arkadaşlar ya da İzmir'de zaten gittikten sonra İzmir bombası diye bir gerçek var. İzmir bombasının bence yapıldığı en iyi yer Alsancak'ta Çelebi bombacısı gerçekten çok iyi yapıyor. Ee, gittiğiniz zaman zaten bir ekmek sırası gibi en az yüz kişinin olduğu bir sıra görürseniz şaşırmayın. Çünkü o muhtemelen bombacı sırasıdır. İzmir bombacısının sırasıdır yani. Muhakkak gitmelisiniz ve o lezzeti tatmalısınız. Zaten hani çok akışkan çikolata, hani şey gibi düşünün. Hani böyle milföy hamurları falan var ya, onu açıyorlar galiba, tam bilmiyorum nasıl yapıldığını. Ee, TikTok'ta ya da YouTube'da falan denk geldim galiba yapılışına. Belki öyle yapılmıyordur. Ee, hani beyaz çikolatadan yapıyorlar, normal çikolatadan, yani klasik çikolatadan falan da yapıyorlar arkadaşlar. Ama cidden aşırı güzel bir lezzet. Fiyatı yedi lira falandı. Son zamlardan sonra belki dokuz on lira bandına yükselmiş olabilir. on lira göz korkutur, farkındayım. Ondan dolayı dokuz buçuk bandına falan oynuyor galiba. En son Ali Biçim'le Mesut Can Tomay da gitmişti. Onun videosunda görmüştüm zaten ben de fiyatların ne kadar değiştiğini. Onun dışında e, Optimum var. Optimum A V M. Hani e, şeyden bahsetmiştim zaten. Folkart'tan bahsetmiştim. Optimum yani Gaziemir diye bir ilçesi var İzmir'in ayrıca. Orada da A V M var. Optimum çok büyük gerçekten. Tarsus'ta da A V M var. Tarsus'taki A V M ismi Tarsu ama e, Optimum'daki A V M'nin beşte biri kadar, hani yüzde yirmisi kadar falandır diye düşünüyorum. Çok büyük bir yer. Orada zaten McFit falan da var bu arada, düşünürseniz, spor yapacaksanız. Tercih edilebilir yani. Onun dışında arkadaşlar Gaziemir'de İzban'ın çıkışında bir yer var. Kokoreç yapıyorlar. Mükemmel derecede lezzetli. Bir defa yemiştim sanırım. Ama çok çok güzel. Çok baharatını iyi ayarlıyorlar zaten. İşi baharatta bitiyor. Çünkü hani herkes yapıyor ama baharatı tat katıyor. Biraz sos ekliyorlar galiba. Muhakkak Gaziemir İzban çıkışında zaten sol kolunuzun üzerinde kalacaktır. Karşıya çapraza bakarsanız orada e, kokoreç çok rahat bir şekilde, lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz diye düşünüyorum.
Onun dışında arkadaşlar şayet e, Gaziemir'deyseniz, konağa geçmeyi düşünüyorsanız ufak tefek numara da vereyim de, numara derken hani otobüs numaralarından bahsediyorum. yüz elli iki numara var, aklınızda bulunsun. Gaziemir'den konağa geçecekseniz yüz elli iki numarayı kullanıyorsunuz. Ben de hani bir kağıda yazdım, ne hatırlıyorum acaba İzmir'den kalan bilgileri falan diye. Bir liste oluşturdum, bu şekilde göstereyim size de. Doldurdum ve sunum şeklinde ve doğal bir şekilde olsun diye. Çünkü bu videoyu çekmek için yaklaşık içeride on dakika ter döktüm ve çekemiyorum <laughs> ısrarlı bir şekilde. Hani sıcak bir yandan, Tarsus zaten yanıyor, Mersin yani çok sıcak. Ondan dolayı derim ki mutfakta çekeceğim, ne olursa olsun arka planı hiç önemsemiyorum şu an zaten. Arkadaşlar onun dışında, e, İzmir'in kartı zaten gider gitmez çıkartmanız gerekiyor. Hani normalde bazıları diyebilir hani metro çıkışında ya bana aktarma basar mısın bir falan. Hani sırada bekliyor adam bildiğin hani, e, dilencilik yapıyor. Hani bekliyor, bana basar mısın bir diyor. Ben sana parasını vereyim falan diyor. Büfelerden falan zaten çok rahat çıkartabiliyorsunuz. Öğrenciler için yap-, yapılması düşünülüyorsa kart çıkartma işlemini sanırım ben şeyden çıkartmıştım. Metronun altında, hani metroya gittiniz ya, üç yol metroda ve konakta olabilir. İki tane farklı yerde arkadaşlar, hani büfeler zaten satılıyor ama öğrenci için direkt biyometrik fotoğraf, öğrenci belgesi vesaire internetten başvuru yapıyorsunuz ya da başvuru yapmasanız bile on liralık bir ücreti vardı. Belki on beş yirmi lira olmuş olabilir. Başvuru yapıyorsunuz. Sonrasında zaten direkt metronun içi, içinde size öğrenci kartınızı, hani İzmir'in kartınızı beş dakika içerisinde basmış oluyorlar yani. Direkt elinize teslim ediyorlar. Onun dışında dediğim gibi midye falan Karşıyaka'da çok güzel oluyor. Tüketebilirsiniz ama genelde soğuk oluyor. Bu eleştiri yapmak istiyorum. Midyeyi soğuk yapıyorlar. Yani elde kaldığı için belki de belki de birkaç günlük midyelerdir. Ben bir keresinde şey yapmıştım. Tarsus'a getirmiştim midye. Ee, şey yaptım böyle bir tencereye su doldurdum. Sonrasında üstüne de böyle demir ya da bakır olması gerekiyor. Ee, makarna süzgeçleri olur ya büyük. Onlardan koydum böyle boşluklu. Sonrasında e, bakır süzgecin üzerine midyeleri döktüm. Ardından alttaki buhar, hani su buharlaştıkça o midye aslında onunla ısınmış oldu ve çok lezzetli olmuştu. Onu da tavsiye ederim yani. Soğuk bir midye aldıysanız evde o şekilde ısıtabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar İzmir'in, ha, İzmir'in kartı da var bu arada. İzmir'in sembolü İzmir Saat Kulesi ve bu da zaten Konak'ta. Metrodan çıktığınız zaman sol tarafa baktığınız zaman zaten büyük büyük bir saat göreceksiniz. İzmir Saat Kulesi yani Konak'ta bulunuyor zaten. Saat Kulesi'ni görebilirsiniz. Çok güzel, çok büyük. Ee, zaten sağ tarafta da hani konum olarak aklınızda canlansın diye söylüyorum. Valilik binası var. Ee, onun dışında en merkez yer dediğim gibi konak ve hani gittiğiniz zaman nerede kalacağım diye düşünüyorsanız bence, e, şunu araştırmanız gerekiyor. İzmir'de şunu tavsiye edebilirim size. E, Basmane var. Basmane durağında iniyorsunuz. Basmane Gar'da indikten sonra zaten gardan çıkışta sol tarafta zaten bayağı mekanlar falan var. Sindibat lokantası falan var. Sindibat lokantası zaten tam karşısında kalıyor. Karşıya geçtikten sonra düz yürürseniz zaten bayağı meşhur İzmir'de Basmane'de. Basmane E, Basmane'de bayağı meşhur şey var. Oteller Sokağı var. Bayağı meşhur zaten. Kime sorsanız Oteller Sokağı neresi, otele yerleşeceğim falan derseniz zaten orada bulabilirsiniz. Ben şeyde kalırdım. Olimpiyat Otel'de kalırdım. Daha şey lüks geliyor biraz. O yüzden Olimpiyat Oteli tercih edebilirsiniz. Zaten bir sürü sokak, sokaktan resmen otel yağıyor diyebilirim size rahat bir şekilde. Kalmak için ideal. Bu arada ücretleri de yüz seksen lira, iki yüz yirmi lira, iki yüz elli lira arası bandında değişim gösterebilir. Onun dışında e, şayet metrodan inip hani İzban'la gideceğiniz yere varmak istiyorsanız şey var. Hani geçiş güzergahlarından aktarma durakları Hilal ve Halkapınar. Hilal ve Halkapınar'dan metro İzban değişikliğini yapabiliyorsunuz. Zaten Buca'dan da başka yerlere gitmek istiyorsanız arkadaşlar, e, Buca'da Şirinyer var. Şirinyer İzban durağından binip zaten hani metroya geçmek istiyorsanız Şirinyer'den Hilal yapıyorsunuz. Hilal'den, yani bu arada Alsancak'a gidecekseniz Buca'dan direkt yani Şirinyer'e biniyorsunuz. dört durak sonra galiba ge-, şey geliyor, Alsancak geliyor. Alsancak'a varabilirsiniz. Hilal ve Halkapınar yani aktarma durakları. İzban'la metro arasındaki değişiklik yani. Onun dışında İzban duraklarından bahsettim. En uygun fiyatlı evler bu arada Buca'da. Buca'yı tercih edebilirsiniz. Normal ev tutacaksanız, öğrenciyseniz de ben de tekrar İzmir'e gitmeyi düşünüyorum. Zaten öğrendiğim için Ankara, Antalya, İstanbul düşünürken dedim ki İzmir'i ben zaten tanıyorum. Niye yani boş yere farklı yere gitmeyi düşüneyim? Ondan dolayı arkadaşlar İzmir'de, e, ev tutmak en mantıklısı öğrenciyseniz. Ulaşım zaten çok rahat çünkü hani fiyatlar uygun, artı ESHOT'lar var ve ESHOT'la genel durağa götürüyor. Genel duraktan da Konak olsun, Bornova olsun. Bornova'nın numarası yanlış hatırlamıyorsam, e, hatırlamıyorum gerçekten, bu sefer unutmuşum bu bilgiyi. Hani dediğim gibi çok rahat bir şekilde genel durağa gidiyorsunuz. Oradan da, e, istediğiniz her ne ilçesi varsa Menemen olsun herhangi bir yer varabilirsiniz. O duraklar, genel duraktan sonra zaten oradan otobüsler kalkış gösteriyor, kalkıyorlar. Oradan da tüm duraklara gidebilirsiniz. Onun dışında son olarak şunu söylemek istiyorum. Aldı yazmışım çünkü bu bilgiyi vermeden geçemeyeceğim. Buca'da zaten Buca şey hani Bornova olsun, e, diğer yerler olsun falan daha elit, daha böyle mekanların olduğu yerler. Buca'da da var aslında ama Buca o kadar da, e, çok böyle ya burası gerçekten farklıymış dediğimiz yerlerden bir tanesi değil. Çünkü ben zaten gittiğim zaman direkt Tarsus'a benzettim. Çünkü hani Tarsus bir de düz yani. Tarsus daha güzel geldi gözüme. Dedim ki hani Buca'ya gittikten sonra ya burası İzmir mi gerçekten? Hani çok farklı geldi bana. Ondan dolayı e, Hasan Ağa Bahçesi diyecektim bu arada, kelimeyi unutmuşum. Hasan Ağa Bahçesi var. Hasan Ağa Bahçesi de böyle yeşilliklerin olduğu ormanlık bir alan. Arkadaşınızla vesaire gitmeniz gereken nadir yerlerden bir tanesi. Hani çok kafa dinlemelik yerlerden bir tanesi. Orayı da tercih edebilirsiniz. İzmir'de f-, hani böyle farklı ne düşünüyorsanız, nereye gitmek istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız bana yorumlarda sorabilirsiniz. Umarım ufak tefek hani böyle aklınızda böyle yemek yerken hani bir şey içerken falan fikir olmuştur diye düşünüyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Başka ne tür içerikler üretebilirim bana yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.